Evet, selamlar, saygılar arkadaşlar. Şimdi burası Göztepe Caddesi ne bağlı diye biliyorum. Biz şimdi buradan ilerideki göbekten sağa döneceğiz. İzollu Tepe, oradan Sivas Caddesi, Kışla Caddesi ve Fuzuli Caddesi yapacağız. Böyle bir güzergah çizeceğiz. Şimdi bu güzergahı sürekli yani videoları, birkaç tane videosu var. Hatta fazla videosu var. Ama burası şehrin göbeği, merkezi. Ve bura günden güne değişiyor. Hani bugün de çarşının bir bölümünün yüz kısmını, yani bir görsel kısmı açıldı. Görsel yanlış bir ifade oldu. Yani bir bölümü görüntüye açıldı. Hani gidelim oradan bir bakalım, görüntü almaya çalışalım. Hem de güzergahta önümüze çıkan yolları, mahalleleri de görmüş oluruz. Çarşının kaba inşaatı hemen hemen bitmek üzere. Tabii çarşı bitmeye başlayınca birçok söylentiler de başladı. Burası İzollu Tepe. Burada da şu anda TOKİ'ler yapılıyor. Kaba inşaatı bitmiş görünüyor. Gördüğünüz üzere altyapı çalışmaları da var. O yüzden yolu kazmışlar. Eylül 2025. Sağ tarafta TOKİ'leri göreceksiniz zaten şu anda. Burada müstakil evler vardı. Bunların hepsini kontrollü yıkımla kaldırdılar. Yerine de TOKİ yapıldı böyle. Hızlı bir şekilde de çalışmalar devam ediyor. Evet, aslında yol kapalıymış. Bizim oradan da girmememiz gerekiyormuş. Fakat herhangi bir işaret bir tabelayla karşılaşmadığımız için girmek durumunda kaldık. Altına da kötü bir şekilde vurduk. Maalesef yaşadık bunu. Evet, şöyle geçtik sayılır. İnşallah kötü bir yere vurmamışızdır. <laughs> Evet, hem çalışma, yani şehrin durumu bu zaten arkadaşlar. İnşaat, makina, kapalı yol, toz. Özellikle merkez bölüm bu şekilde.
Şuraya şu dubaları koydular da iyi oldu ya. Sürekli buradan soldan sıra beklemeden gidiyorlardı. Evet, meşhur Battal Gazi heykelimiz. Burası da Battal Gazi Kavşağı. Yani buradan sağ tarafa dönüp gittiğimiz zaman Battal Gazi Eski Malatya merkez ilçeye gidiliyor. Biz şimdi buradan sola döneceğiz. Şimdi karşıda da bir inşaat var. Ben oranın ne olduğunu bilmiyorum. Burası hal, eski hal olan yerdi yani. Sebze meyve pazarıydı burası. Hatırlayacaksınız. Yani hatırlayanlar olur diye düşünüyorum. Orada da bir inşaat var şu anda. Tam olarak ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. AVM mi oluyor veya başka bir şey mi? Neymiş? Bakalım, belki yazıyordur. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı. Yani bir şey göremedim ben ama bir yerde yazıyordur mutlaka. Şimdi buradan da Sivas Caddesi'ne bağlanacağız. Sol tarafımız Battalgazi Belediyesi. Eski stadyumun olduğu bölüm burası. Bu stat yıkıldı. Yerine Millet Bahçesi yapıldı. Millet Bahçesi de daha sonra depremden sonra da oraya konteynerlar koyularak konteyner çarşı haline getirildi. Kanal Boyu'nun ikinci bölümü de zaten konteyner çarşı. Hali hazırda da aktif şekilde konteyner olarak devam etmekte. Şu anda Sivas Caddesi'ne girdik. Sol tarafımız dediğim gibi eski stadyumun olduğu bölüm. Eskiden otobüsler burada kalkardı. Zafer Turizm, Beydağ Turizm'in yeri vardı burada. Ben hatırlıyorum yani. O zamanlar futbol oynarken serviste buradan gelip alıyordu bizi. Sivas Caddesi'nde de bayağı bir kontrollü yıkım oldu. Yerinde dönüşüm başladı. Zaten şimdi göreceksiniz. Bakın sağ taraf, buralar boş. Buralarda binalar vardı. Sol tarafta yerinde dönüşüm başlamış. Sağ tarafta başlıyor anladığım kadarıyla. 3 yıl kadar olacak neredeyse depremin üzerinden. 2,5 yılı geçti diye biliyorum. Güncel görüntülerimiz bu şekilde.
Yani sol tarafta da inşaatlar, sağ tarafta da inşaatlar var. Karşı taraf Beşkonaklar Saray Mahallesi. Ora zaten baştan sona komple rezerv alanı ilan edildi. Ve inşaat orada da hızlı bir şekilde devam etmekte. Beşkonakların konakların olduğu bölüm hariç tamamen yıkıldı. Tekrar yeniden yapılıyor. Orası da zaten kültür mirası ilan edilmişti. Saat kulemiz. Şimdi Kışla Caddesi'nden aşağı doğru ineceğiz. Abimizin biraz acelesi var. Burası gördüğünüz üzere Kışla Caddesi'nin son görüntüsü. Bu sağ taraf da yıkılacak mı, yıkılmayacak mı? Kontrol yıkıma tabi rezerv olacak mı? Orayla da ilgili bir sürü şey var. Şimdi karşıda gördüğünüz, şöyle ben hemen parmağımla göstereyim. Şurası çarşının bir bölümü. Yani şeyi kaldırıldı. Şu anda insanlar görebiliyor, girebiliyor, görüntü alabiliyor. Dükkanlarına bakanlar oluyor. Burada ne vardı? Söğütlü Camii vardı. Oradan hatırlayabilirsiniz alanı. Sağ taraf Akpınar Caddesi'ne giden bölüm. Karşısı işte Söğütlü Cami, oradan Yeni Cami, Ayakkabıcılar Çarşısı, Bakırcılar Çarşısı arka tarafı. O bölüm yani. Şu anda gördüğünüz gibi burası bu şekilde, bu taraf açılmış durumda. Kaba inşaatı bitmiş durumda. Arka tarafta çalışmalar devam ediyor. Şöyle hafif gösterelim size. Şuradan yavaş yavaş gideyim ben. Zaten buradan araç gelmiyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir çarşı. Tabi yorumlar var. Şimdi ben bir kullanıcı değilim. O yüzden benim yorumlamam doğru olmaz. Buradaki dükkan sahiplerinin fikri önemli. Bir de şu var tabi, tamamen bir bittikten sonra da görmek gerekebilir. Onu da bilemiyorum. Bakın şu bölüm çiçekçi, kuaförcü, şire pazarı yazıyor. Şöyle göstereyim bakalım. Görebilecek miyiz? Ha, aynen böyle. Böyle dükkanlar var işte. Alt tarafta. Yani şöyle bir baktığımız zaman fena bir görüntüsü yok. Klasik bir çarşı görüntüsü var. İnşallah güzel de olur diyelim. Sol taraf eski belediyenin olduğu bölüm. Ziraat Bankası, gerçi o öbür taraftaydı. Burada şu anda kapalı rezerv.
Kapalı çarşının olduğu bölümdeyiz. Yani çarşının göbeğindeyiz. Görüyorsunuz. Buradan ben sola döneceğim. Fuzuli Caddesi'ne. Valilik binasını tekrar baştan yaptılar. Aynı şekilde birebir. Burası da Fuzuli Caddesi'ne giriş işte gördüğünüz üzere. Yani buranın yolun sonu da kanal boyu Kernek Şelalesi'ne çıkıyor. Fuzuli Caddesi'nde de biraz Saray Mahallesi ve Fuzuli Caddesi, hatta bu taraf Çınar Mahallesi, hepsi birlikte bir rezerv alan halinde. Yani burada birazcık iş sürecek gibi de görünüyor. <clears throat> Sol tarafta inşaatın kabası bitmek üzere. Sağ tarafta yani biraz daha var gibi. Tabii kolay değil bu süreçler. Fırat İlköğretim Okulu sağ tarafta. Gazi İlkokulu ile birleşmişti burası da depremden sonra. Yeni dönemde devam ediyorlar mı bilmiyorum. Sivas Caddesi, Kışla Caddesi ve Fuzuli'de güncel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Hepinize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bakalım nereye park edeceğiz? Park edecek yer bulacak mıyız? Ah, şuraya park edeyim ben. Buraya sığarız diye düşünüyorum. Dur şu arabam. Evet. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.